Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Niyetinize göre ben bir tane fal kapattım. Bakalım niyetinizi tutun. Ee, ne beklentiniz varsa, ne niyetiniz varsa bakalım bu falda da ben de yorumlamaya çalışayım. Bakayım sizler için neler çıkacak. Evet, şöyle açmak istiyorum. İnşallah güzel şeyler olur hayatınızda. Yalnız bir takım böyle gözyaşları döküldü. Hmm, sanki duygusal anlar yaşıyorsunuz. Evet, bunu söyleyebilirim. Biraz duygusal, e, duygusal bir insansınız. Bunu söyleyebilirim. E, bu niyeti e, tutan ve izleyen sevgili Burç T V takipçileri, duygusal bir insansınız. E, birçok şeye hemen gözleriniz doluyor. Birçok şeyde alınganlık yaşıyorsunuz. E, birçok şeye kırılıyorsunuz. Hassas bir yapınız olduğunu, olduğunu söyleyebilirim. E, sizler için, e, dinleyen e, sevgili Burç T V takipçileri için. E, bu yönünüzü aslında çok törpülemeye, çok bastırmaya çalışıyorsunuz ama e, nedense duygularınızın böyle önüne geçemiyorsunuz. Bununla ilgili böyle bir sürü savaş yaşıyorsunuz sanki içinizde. Ama e, hakikaten çok temiz kalpli, çok doğru, düzgün, dürüst, kaliteli e, bir kişiliğiniz var. E, bakın ne kadar karanlıkta böyle sıkıntılar, kötü şeyler, e, gidişatı böyle karanlık şeyler olmuş olsa da bazen e, hayatınızda yine de her taraftan böyle yıldızlar, bakın böyle küçük küçük yıldızlar, küçük küçük ışıklar çıkıyor. Hani temiz kalbiniz, vermiş olduğunuz güzel enerji aslında güzel de dönüyor size. Bunu söyleyebilirim. Aslında güzel şeyler sizin e, yakınınızda bekliyor bunlar size. Sırasıyla sanki zamanıyla böyle biraz daha böyle e, bir dönem, yani e, küçük bir dönem var bunlara ulaşmanız için, beklentilerinize ulaşmanız için. E, sadece zaman zaman dediğim gibi hassas yapınız olduğu için çok e, kır, kırılganlıklar yaşamışsınız. E, böyle görüşmediğiniz kişiler, e, kırılmış olduğunu olduğunuz insanlar var. Bunları söyleyebilirim. Ee, üzülüyorsunuz zaman zaman, e, geçmişle çok yaşıyorsunuz, bir kere bunu söyleyebilirim. Hani işte geçmişte yaşadığınız şeyleri sorguluyorsunuz ve bu sizi zaman zaman da böyle ruh halinize yansıyor, enerjinizi düşürüyor. Aslında etrafınız gayet güzel, kalabalık, çevresi olan kişilersiniz. Ama bu geçmişte yaşadığınız sorunlar, sıkıntıları hani sanki kafanızdan çok silip atamıyorsunuz. Zaman zaman bunları düşündüğünüz için de enerjiniz düşüyor. Bunları söyleyebilirim. İki tane şey üzerine çok odaklanmışsınız. Yani bu iki şey beklediğiniz iş mi, yapmak istediğiniz, almak istediğiniz bir iş olabilir.
Beklediğiniz güzel bir haber olabilir. Uzunca zamandır sizi böyle sıkan, üzen e, bir sorunun belki çözüleceğini e, düşünüp e, ümit ettiğiniz bir şey olabilir. Yani beklentileriniz var, evet. Aslında küçük beklentiler ama bir tane böyle çok sanki size ulaşılmaz gibi gelen, aslında böyle sizin uzağınızda durduğunu düşündüğünüz, hani hayal ediyorum ama olur mu dediğiniz bir hayaliniz aslında gerçek olacak. Hayalinize ulaşacaksınız. Hani bu küçük şeyler daha sonra oluyor ama bu hayal ettiğiniz, acaba hayalde mi kalır diye düşündüğünüz şey daha çabuk olacak. Yani bunun müjdesini verebilirim. İnşallah da öyle olur. Çünkü mutluluğu e, hak eden e, kişilersiniz. Ve burada bir boş bir kalp görüyorum. E, kalbi boş olan e, Burç T V takipçileri varsa e, hayatlarına yeni katılacakları bir e, kişi olabilir. Çünkü bakın arkasında da bir kişi var, bir insan var. E, boş olan, yani kalbi boş, hayatında hiç kimse olmayan Burç T V takipçilerini varsa e, onlara sesleniyorum. Hayatlarına alacakları güzel bir kişi, güzel bir insan olacak. Kendilerini tamamlayacak, e, enerjilerini yükseltecek. E, bunlara söyleyebilirim. Ve e, dediğim gibi küçük şeyler bu hayalin, yani büyük beklentinin, hayalin arkasından olacak. Ufak ufak şeyler de sanki sırasıyla yoluna girecek ve sırasıyla size gelecek. Sanki bir gurbetlik, hasretlik yaşayan bir kişisiniz. Uzakta ya da özlediğiniz bir kimse olabilir. Bununla yakın zamanda belki telefonda, belki de bir sürpriz yaparak ya siz gidip ya da kendisi gelirse böyle bir sevinç, mutluluk yaşayabilirsiniz. Bunları söyleyebilirim. Kalbinizin dediğim gibi temiz olması, güzel düşünmeniz, kimsenin hakkında kötü düşünmemeniz, ne kadar yaşadığınız olumsuzluklar, sıkıntılar varsa bu kalp temizliği hakikaten size güzel şeylerle geri dönecek. Tam böyle evet ben hayata küstüm derken bu yansıma, hani bu enerji size güzel bir şekilde geri dönecek. Bunun müjdesini verebilirim. Dediğim gibi inşallah önce niyet, güzel şeyler niyet edelim, güzel şeyler bekleyelim ki bu enerji de bize güzel yansısın diyorum. Ve hakikaten hayatınızda bir güneş, bir ışık, yani bu e, yapacağınız bir iş olabilir, e, beklediğiniz bir para olabilir, bir miras olabilir. E, yani sanki bir paylaşım, yani öyle de e, gördüm. Hani e, uzun zamandır böyle beklemede olan, bir türlü paylaşılamayan, anlaşılamayan bir kargaşa. Ama e, maddiyata bağlı e, bir şey bu. E, bu sanki toplu bir para. Hani bir miras bölünüyor ve bu kişinin eline de toplu bir para geçiyor. Yani Bunları söyleyebilirim. Ee, eğer böyle bir e, beklenti varsa, böyle bir e, olay yaşıyorsanız e, elinize evet güzel bir para geçecek. Bunu söyleyebilirim. Çünkü bir ışık var, bir aydınlık var. E, maddiyatla ilgili çünkü bu dönemde sanki yaşadığınız biraz sıkıntılar var. E, sanki böyle bir şeylere yetememek, hani bazı şeylerin eksik kalması gibi. E, elinize geçecek bu maddi imkanla birlikte de birçok eksiği e, kapatacaksınız. Belki yarım bıraktığınız bazı şeyleri el atıp onları tamamlayacaksınız. Yeni bir şeylere belki adım atacaksınız. E, sadece beklenti dediğim gibi maddiyatla alakalı. Ama bu içinizdeki ışık gerçekten hiçbir zaman sönmüyor. İnşallah hiçbir zaman da sönmez. Çünkü kalp güzelliğiniz çok iyi. Şimdi tabağınızı yorumlamak istiyorum. Evet. Tabakta da sanki sürekli böyle tartışan, didişen ama aslında hiç de birbirinden kopamayan bir çift görüyorum. Eğer evliyseniz ya da hayatınızda biri varsa, sevgili Burç T V takipçileri, aslında bazı şeyleri tatlı dille çözebileceğinizi ben hissediyorum, öyle görüyorum. Dediğim gibi ne kadar böyle münakaşalar, fikir ayrılıkları yaşasanız da hayatınızda bir kişi varsa, böyle bir insan varsa aslında hiç kötü niyetli değil. Sadece bazen aynı fikirde olmuyorsunuz, olamayabiliyorsunuz. Ee, bir de şurada bir kedi var. Hani bazen şey diyorsunuz, gülerek bazen böyle bütün sinirlerinizi aslında bir kenara atıp şey diyorsunuz. Hani sanki aramıza kara kedi girdi diye düşünüyorsunuz. Bunları söyleyebilirim. Bir de basamak basamak, yani böyle sanki bir merdiven var. Bir şey için çok uğraşılmış, bir şey çok böyle olması için çalışılmış ve bunun emeğini, karşılığını alacağınız bir zaman dilimi olacak. Böyle beklentisi olan sevgili Burç T V takipçileri varsa bunun haberini verebilirim. Ve bakın burada da güç, kuvvet simgeleyen bir yani hükümdar gibi bir kişi var. Bir erkek var. Belki bir er, yani eğer bir bayansanız bir erkekten maddi ya da manevi güzel bir destekte destek görebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Ya da bir e, Burç T V dinleyen, sevgili e, Burç T V dinleyen, izleyen e, bir takipçiyseniz, erkekseniz eğer daha çok güç ve kuvvet e, kazanacaksınız. Bunu söyleyebilirim. E, yani daha donanımlı olacağınız bir zaman dilimi olacak hayatınızda. Bunu söyleyebilirim.
Ee, yine gerçekten şans e, e, kapınızda olacak. Sanki bir hani kapıyı açıyorsunuz ve hani hiç uzun zamandır görmediğiniz bir kişiyi görüp de seviniriz ya. İşte o kapı açılıyor ve feraha açılıyor, güzelliğe açılıyor. Bunları söyleyebilirim. Ee, iyi güzel olan ne varsa böyle yakanıza yapışsın, hiç gitmesin inşallah. Ee, tüm dilekleriniz gerçek olur ee, temennisinde bulunuyorum sizler için. Ee, dediğim gibi güzel aydınlık bir kapı açılıyor, aralanıyor. Ve sanki hayatınızda böyle hani hep iniş iniş böyle iniyorum iniyorum ama bir türlü düzlüğe çıkamıyorum dediğiniz böyle sistemkar olduğunuz zamanlarda tam bu size kapı açılacak ve inanın her şey yoluna girecek. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.